Herkese güzel, keyifli bir hafta sonu ve bayram tatili geçirmişlerdir diye umarak yayını açıyorum. Ee, bu hafta kapanışı için önemli söyleyeceklerimiz var. Öncelikle e, bu hafta piyasalarda neler bekliyoruz? Bunları yazalım. Bunları konuşalım. Amerikan piyasaları nasıl hareket edecek? Altın, gümüş ve petrol fiyatlarında yön nasıl oluşacak? Kriptolarda bu hafta bizi ne bekliyor? F E D kararları öncesindeki hafta nasıl geçebilir? Bunların değerlendirmesini yapacağız ve tabii ki en önemlisi hafta kapanışı nasıl olacak sorularının cevaplarını arayacağız. Yayınımıza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerinizi açmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hepinize geldiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Haydi hızlıca başlayalım. Öncelikle şöyle söyleyelim, Amerikan piyasaları ve dolar endeksinden bahsedelim. Dolar endeksi haftayı yüz yedi doksan sekizde kapattı. E, Dolar endeksi yüz yedi doksan sekizde kapattığı nokta tam bir e, Fibonacci sıfır beş noktası arkadaşlar. Tam destekle kapattı ve dolayısıyla kimseye ne sır verdi ne sır verdi e, şeklinde kapattı. Dolar endeksinin daha önce de biliyorsunuz bu hafta yüz yedi altmış üçleri ve bunun altını bir miktar test etmişliği var. Buradan aşağıya doğru kusması gerekir. Bana kalırsa da yüz yedi altmış dokuz, yüz yedi yetmişteki seviyesinin altına düşmesi gerekir. Ee, bu hafta itibariyle benim beklentim dolar endeksinin e, yüz yedi bandı, yüz yedi ve yüz sekiz bandı aralığında bir yatay seyre e, gösterebileceği yönünde görünüyor. Şu an için tam trend çizgisinin de üzerinde seyrettiğini görmekteyiz dolar endeksinin. Ee, buradan aşağıya doğru bu trendi, yükselen trendi kırmasını bekliyorum bu hafta. Burada oluşan e, bir e, M hareket M de var. Dolayısıyla da e, buradan aşağıya doğru düşmesi durumunda da bize gösterebileceği en güzel seviye ise e, bu hafta için beklentilerimizde yüz yedilerin yüz yedi yirmiler civarında falan olabilir gibi görünüyor. Hatta belki bir yüz altı nokta yetmişler de gelebilir gibi görünüyor. Bu hafta bu böyle bir beklentim var. yüz yedi, yüz altı buçukla yüz sekiz seksen arasında bir yatay seyir bekliyorum. Ee, bu hafta dolar endeksinde. Şimdi yarın küresel piyasalar açılacak. Özellikle Amerikan borsalarının nasıl hareket edeceğine bakarsak bu hafta özellikle Nasdaq başta olmak üzere piyasaların pozitif hareket edeceğini düşünüyorum. Özellikle Nasdaq'ta ayın yirmisine yirmi birine kadar e, bir e, pozitif durumun söz konusu olacağını düşünüyorum. Şu an kapattığı nokta da gerçekten önemli bir seviye. on bir bin dokuz yüz seksen üç ile kapattı bu haftayı. E, on bir bin dokuz yüz seksen üç ile kapatan piyasayı Nasdaq e, bu hafta itibariyle bu yükselen, kendine oluşturduğu yükselen trend içerisindeki destek seviyesinin on bir bin altı yüzler olduğunu görüyorum. Dolayısıyla da bunun altında kapanış yapmaması lazım. Zaten Fibo seviyesi de on bir bin beş yüz sekseni bize veriyor. Bu civarda bunun altında bir kapanış almamalıyız. Nasdaq'ta ise on iki bin iki yüzün üzerindeki kapanışlar buradan yukarıya yönlü güzel bir hareketin de başlangıcı olarak bize gelebilir gibi görünüyor. Nasdaq'ta bu hafta özellikle çarşamba ve perşembeye kadar yönün yukarı yönlü olması gerektiğini, olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla da bu hafta özellikle Amerikan piyasalarının hafif çıkış eğilimli yatay bir seyir olması gerektiğini düşünüyorum. Ama unutmayın ki önümüzdeki yirmi altı yirmi yedi Temmuz'daki yapılacak F E D toplantısı ve yirmi yedi Temmuz'da açıklanacak bir faiz kararı var. Gelen enflasyon oranının dokuz nokta bir gibi yüksek bir seviyede olmasından kaynaklanan bir şekilde de burada en, yüz baz puanlık bir faiz artışında kapıda olduğunu, bilanço daraltmalarının yeni başladığını unutmamamız gerekiyor. Bütün bunlar piyasalardaki dinamikleri maalesef olumsuz etkileyecektir. Volatilitesi yüksek olan bu piyasada, bu piyasalarda bizlere sadece ve dikkatli işlem açmak gerektiğini söylemediğim, her zaman olduğu gibi söyleyebilirim. Ee, bu, lütfen stopsuz işlem açmayın. Evet, şimdi dolayısıyla da özellikle bu hafta e, Amerikan borsaları için hafta sonuna yaklaşırken yirmi bir yirmi iki Temmuz harici olmak üzere e, pozitif bir yaklaşım geleceğini, buradan yönün yukarıya doğru olacağını düşünüyorum. Ama yirmi bir yirmi ikisi aralığında artık e, enflasyon beklentilerinin satın alınması, yüz baz puan veya daha fazla söylentilerin satın alınmaya başlanacağını düşündüğüm için buradan e, birazcık riskli bir ortam oluşabilir. yirmi iki Temmuz, yirmi bir yirmi iki Temmuz aralığı e, birazcık olumsuz olabilir veyahut da bunlara ilişkin bir takım yeni açıklamalar vesaire gelebilir. Onun için de buralara da dikkat etmemiz gerekecek. Altın ve gümüşte ise baktığımızda e, zaten yeterince bir düşüş geldi. Bu hafta bir miktar özellikle altın ve gümüşte bir miktar toparlanmanın geleceğini düşünüyorum. Altın biliyorsunuz bin yedi yüz altı ile haftalık kapanış yaptı. Bu bin yedi yüz beşteki destek noktasının tam üstünde oldu. Dolayısıyla da şu an için altın dip noktada bulunuyor. Bunun altına sarkarsa bin altı yüz ellilere kadar daha da düşüş devam edebilir. Ama ben bu hafta artık altında yönün yukarıya yönlü olabileceğini, altının bin yedi yüz kırk üç dolarları özellikle test etmek isteyeceğini, buraları toparlayacağını düşünüyorum. Onun için de önemli bir seviye iki yüz otuz altı seviyesine denk geliyor. Son düşüşün başladığı nokta burası. En azından buralara kadar bir yükselme bin yedi yüz kırk üçte geçilirse bin yedi yüz altmış ikilere kadar da altında bir çıkış gelebileceğini düşünüyorum bu hafta. Gümüşte ise baktığımızda, e, belki cuma gününe doğru artık enflasyon verileriyle ilgili gelişmelerin satın alınmasından kaynaklanan bir şekilde artık cuma günü burada, e, düşüş gelebilir. yirmi ikisi diye düşünüyorum bu kısmı yirmi ikisi kritik olacak arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya ait enflasyon faiz kararlarının açıklanmasına ait, verilerin açıklanmasına ait haftanın e, ilk sinyalleri, çanları burada çalacak diye düşünüyorum. Ayın yirmi ikisine kadarsa yirmi bir yirmi ikisine kadar da piyasaların kendi e, yağlarıyla kavrulacağını, kendi trendleri içerisinde devam edeceğini düşünüyorum. Onun için de gümüşe baktığımızda ise aynı şey, benzer bir şey gümüşte de var. Gümüşe baktığımda e, buradan artık bir çıkış trendinin geleceğini düşünüyorum. Çünkü altındansa gümüş dibin dibini yaptı şu an için. Gümüş şu an için geçen sene on üç yirmi Temmuz aralığında yaptığı, e, iki bin yirmide yaptığı, geçen sene değil pardon, iki bin yirmide yaptığı seviyenin iki sene önceki değerinin bile altına düştü arkadaşlar. Dolayısıyla da gümüşte büyük bir çöküş meydana geldi. on sekiz kırk bir bir destek noktası olarak görünüyor. Ben de buradan yukarıya artık çıkması, bir tepki alımının gelip bir miktar toparlanması gerektiğini düşünüyorum. Sadece onu da bu hafta için düşünüyorum, bakın net söyleyeyim. Çünkü e, önümüzdeki haftaki F E D kararları burayı tekrardan allak bullak edebilecektir diye düşünüyorum. on sekiz on altıya kadar bu hafta düşmüştük. Buradan tepki alımı gelmiş ve bir miktar yükselmiştik ve en sonunda da on sekiz altmış altıdaki altı yüz on sekiz Fibo'sun üzerinde kapatmıştı. Buradan bu hafta on dokuz on beş ve on dokuz kırk altılara doğru birazcık hareket edebilir. on dokuz kırk altı önemli bir seviye olacak. Burayı son düşüşün başlamasından sonraki, yani Temmuz ayının başında başlayan düşüşün, e, tepesi, düşüş için düşüşün başladığı noktanın tepesi olarak görünüyor bizde. Dolayısıyla da buralara doğru kendine bir miktar toparlayabilir. Kısa vadeli işlemler içinse buralar hala bana kalırsa alım lokasyonu olarak görünüyor. Bunların T L'sine de baktığımızda altının T L'si dokuz yüz elli beş T L, gram alt, gümüşse on kırk dörttür. Bu on yirmi beş on kırk dört aralığı, on buçuk T L aralığı gümüş için, e, inanılmaz derecede bir alım fırsatı olarak görünüyor. Buradan bir miktar toparlayacağını da düşünüyorum. E, şimdi Brent petrole baktığımızda arkadaşlar, Brent petrol ufak bir farkla da olsa yüz doların üzerinde kapatmıştı. Bu hafta Brent petrolü gene yüz e, bandının birazcık üstünde görebiliriz e, muhtemelen. E, ve yukarı yönlü birazcık hareket edebilir. doksan altı ile yüz iki yüz beş bandı aralığında bir hareket gelebilir Brent petrolde. Altın ve gümüş için söylediğimiz benzer şeyler burası için de geçerli olacaktır diye düşünüyorum. Ee, tabii şimdi gelelim kriptolar. Kriptolar çok önemli. Kriptolarda özellikle Bitcoin'de hafta sonu itibariyle bir yatay seyir oluştu. Ufak tefek çıkışlar meydana geldi. Zaman zaman bizleri güzel heyecanlandırdı.
yirmi bin dokuz yüzün üzerinde kalmaya devam etti. Ama şu son kapanışı yirmi bir bin yüz doksanın üzerinde yapabilseydi çok keyifli, çok tadından yenmez bir durum oluşacaktı. Şu an dört saatliğine baktığımızda şahane bir kanal oluşturmuş ve kanalın orta bandında devam ediyordu. Kanalın orta bandı da yirmi bir bin yüz doksanları bize işaret ediyordu. Şimdi bir miktar bunun altına sarktı. Tam bu, e, çekimi yapmaya başlamadan önce de piyasaya yaklaşık iki bin küsur tane Bitcoin spot piyasaya giriş oldu. E, bu Bitcoin'ler eğer satış amaçlı kullanılırsa bize bir miktar düşüş de getirebilir. Onun için de dikkatli olmamız gerekiyor. Yarın pazartesi Bitcoin'de e, yarına gelmeden önce bu hafta kapanışımızın bir kere yirmi bir bin yüz doksanın üzerinde ve yukarıya yönlü olması gerekir ki biz tekrardan bir yirmi iki buçuk denemesi yapalım. Buraları geçebilelim. yirmi iki bin beş yüz seviyesi kritik bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu noktaları da geçersek biraz daha bu hafta piyasalarda, altcoin'lerde özellikle bir hareketlilik görebiliriz. Bitcoin dominansı da düşmeye devam ediyor. Dolayısıyla da bu altlara da güzel imkanlar sağlayabileceği anlamına geliyor. Zaten görüyorsunuz kendi su yolunu bulan bir yerlerden bir şekilde fışkırmaya, patlamaya devam ediyor. Ufaktan da olsa bazı coinlerde özellikle ufaktan da olsa toparlanmalar devam ediyor. E, lütfen bunları işlemleri yaparken Bitcoin'in her an bir film çevirmeye hazırlıklı olabileceğinizi düşünerek lütfen risk almayın. Ee, çok büyük riskler almayın en azından. Şimdi ise Bitcoin'de bakalım, e, yirmi bir bin yüz altmış dokuzda yaptı bir önceki dört saatlik kapanışı yirmi bir bin yüz doksanın altına sarkmış olması orta bandın altına sarktı anlamına gelir. Bakalım buralardan çıkış için tekrardan bir toparlanma gelecek mi? yirmi bin dokuz yüz on altı hem dört saatlikteki e, önemli bir E M A seviyemiz ve dolayısıyla da buradan yukarıya gidebilmek için muhtemelen buraya e, deyip buradan yukarı gidecektir. Hafta sonu kapanışa doğru volatilitesi yüksek, yüksek iğneli hareketler görebiliriz ki size sabahleyin de söylemiştim. E, attığımız tweetlerde ve e, Instagram storylerinde e, yüksek volatiliteli hareketler görebiliriz. Gerçekten de sabahtan beri yük, e, büyük iğneli hareketler görüyoruz. Bütün kapanışların iğnelerine bakarsanız dört saatlikte bunların hepsi uzun iğneler halinde gerçekleşti. Şimdi kapanışa doğru ortalık biraz e, cavcavlanacaktır. E, ortalıkta yüksek e, hacimli işlemler, girişler görebiliriz. On-chain verilerine bakarak bunlar hakkında sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. E, yayınımız bu kadar. Sizlere eğer bu e, ses kaydımızı izleyip beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmamanızı rica ediyorum. Eğer bu e, şu an için yaptığımız kayıt iki yüz beğeni, iki yüz izlenmeyi pardon iki yüz izlenmeyi geçerse de sizlere en az beş tane çok e, sevdiğiniz, çok önemsediğinizi bildiğim beş tane coin'in özel teknik analizi, destek direnç noktaları, stop olunması gereken noktaları belirten bir video kaydı atacağım.
Eğer teknik olarak başarabilirsem grafikleri de ekrana yansıtmaya çalışacağım. Hepinize çok güzel, keyifli, kazançlı bir hafta diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.